Sayın öğretmenlerim, kıymetli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi yılında milletin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz üçüncü yıl dönümü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Programı sunuyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, bir A sınıf öğretmeni Aynur Gülsü günün anlam ve önemi ile ilgili konuşması, iki A sınıf öğrencilerinin yirmi üç Nisan adlı şiiri okuması, iki B öğrencilerinin Egemenlik Bayramı adlı şiiri okuması, iki C öğrencilerinin yirmi üç Nisan şiirini okuması, üç C öğrencilerinin Dünya Çocuk Bayramı şiirini okuması, kapanış.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk güneşisiniz. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizi ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz arasına bir dakikalık saygı duruşuna akabinde İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum. Saygı duruşu için.